Merhaba değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bu imkanı bizleri tanıyan, bizleri tanıtımına, bizleri bir şekilde halkımıza duyurmaya çalışan değerli Gözlem Gazetesi, Gözlem TV çalışanlarına çok teşekkür ederiz. Biz Türkiye İşçi Partisi olaraktan yeni bir partiyiz. Sarayda yeniliklerin, yeni bir oluşumun, yeni bir sesi olmaya geldik. Sarayda muhalif bir parti yok. Saray Belediyesi'ni çalıştıracak ve bunları duyuracak bir çalışma imkanı sağlayan parti olduğunu düşünmüyoruz. Biz bunları tamamlamak için geldik. Bunu da daha önceki konuşmacı arkadaşımız, değerli başkanımız dile getirmişti. Öncelikle sarayı tanımak gerekiyor. Sarayın 29 tane muhtarlığını tanımak gerekiyor. Biz işe bunlarla başladık. Muhtarlıklarımızın ve bilgilerini çıkardık. Sarayın son nüfusu 50.248 oldu. Ve şu şekilde verilerini çıkardık biz. Mahalle mahalle ayrımını, aynı zamanda da sarayımızın hemşirecilik, şöyle sosyoekonomik statüsü, eğitim düzeyi, yaşa göre nüfus dağılımı, bunları çıkartaraktan sarayımıza daha fazla bir hizmet sunmayı düşünüyoruz. Aynı zamanda da seçimlerle ilgili belgeleri çıkardık. Değerli dostlar, sarayımızın sorunları çok. Sarayımızın ve büyükşehirimizin sarayda çok çalışması gerekiyor. Aynı zamanda da Büyükşehir Belediyesi'ne ait meclis toplantılarında çıkardık. Sarayla ilgili hangi maddeler, neler görüşüldü? En son 3. ayın 10'unda saat 14'te Ergene Belediyesi toplantı salonunda bir toplantı gerçekleşti. Bunu sosyal medya hesabımızdan da zaten duyurduk. Ve sarayımızın en büyük sorunlarından bir tanesi değerli dostlar trafik sorunumuz. Engelli yolu ve kaldırımlar, bisiklet yolu, pazar yeri, otopark, garajlar ve hayvanlarımız, yani saraydaki sokak hayvanları ile ilgili çalışmalar. Sayın Özgen Başkanımıza da burada çok çalıştıracağız biz. Yani oturmayacağız. Sadece büromuz var deyip buraya gelip iki tane çay ya da kahve içmeyeceğiz. Şöyle bir şey soracağım başkanımızla ilgili. Sarayda bir paylaşım vardı ki kitap kafe yakında açılıyor. Bunlarla ilgili bizlere bir bilgilendirme yapabilir mi? Bir diğeri ise bisiklet kulübümüz var. Değerli bir kardeşimizi kaybettik trafik kazasında. Bisiklet yolu ile ilgili bir çalışması var mı? Bisiklet kulübümüz var ama bununla ilgili bir çalışmamız var mı? Bir diğer konu pazar yeri sorunumuz. Pazar yerindeki kapalı pazar yeri düşünülüyor mu? Ne zaman yapılacak? Aynı zamanda da bir atık yağ dökmeyin diye bir çalışma vardı. Bununla ilgili ne gelişmeler oldu, neler yaşandı? Ve ayrıyetten saraydaki otopark sorunu ne olacak? İşçi duraklarımız sorunumuz ne olacak?
Ve Sayın Başkanıma şöyle bir şey sormak istiyorum. Tarımsal Kalkınma Projesi vardı ve değerli meclis üyelerimizin, değerli başkanımızın imzaları vardı burada. Bununla ilgili ne çalışma oldu, hangi çalışmada, hangi aşamada? Bunlarla ilgili neler düşünülüyor? Pandemi sürecinde Büyükşehir Belediye'mizin bir esnafa yardım sözü vardı. Sarayda kaç tane esnafımıza bu konuda yardım edildi? Bununla ilgili neler düşünülüyor? Aynı zamanda dere yatağı Devlet Su İşleri İdaresi'ndeydi. Dere yatağı çalışması ne aşamada, bitti mi? Bununla ilgili ve soğuk su mevkisindeki park alanı vardı. Orada bir çalışma oldu. Düzenlenme yapıldı mı? Bunlarla ilgili bir diğer konu da sarayımızda kar yağdı ve her yer felç oldu. Burada bir çalışmalarda eksiklik olduğunu düşünüyorum. Çünkü gündüz saat 2'de Saray Belediyesi çalışanları kaldırımları kürüdü. Bunu gece tuzlama yapılaraktan bu engellenebilirdi. Veya ekipler koordinasyon edilerekten engellenebilir mi? Burada bir eksiklik olduklarını düşünüyorlar mı? Eğitimde okullarımız kapalı. Birçok okulumuz kapalı. Bununla ilgili mesela Atatürk İlköğretim Okulumuz yıkıldı. 75. yıl ilköğretimimizde tadilatlar vardı. Onlar devam ediyor. Bunun okullar ne zaman eğitim açılacak? Çocuklarımız ne zaman daha rahat bir şekilde okuluna gidip gelecek? Bir ayrı konu da sarayda sokak hayvanları ile ilgili. Başıboş köpekler insanlara saldırıyor. Bunu şikayet ettikleri zaman hiçbir şekilde bir yani dönüş yapılamıyor. Neden? Barınağımız mı yok? Hayvan Hakları Derneği kuruldu. Hayvanlarla ilgili bir dernek kuruldu. Değerli ablamız kurdu onda ve ekibi kurdu. Bunlara bir barınak sağlansa veya saraydaki esnaftan belirli bu hayvanların giderleriyle ilgili çöpe atacakları yiyecekleri bu hayvanlara verilse bu barınakta bakılamaz mı? Bununla ilgili bir arkadaşımız ya da gönüllü olanlar görev yapamaz mı? Bunu da sorun olarak görüyoruz arkadaşlar. Sarayla ilgili bir diğer sorun da hastane sorunu. Hastanemize doktorlar geliyor gidiyor, statüsü büyüyecek diyorlar, ekipmanın olmadığı söyleniyor. Bununla ilgili bizim çalışmalarımız devam ediyor şu anda. Bununla ilgili bir kendi ekibimiz, birimimizi kurduk, bir grup kurduk. Burada bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bununla ilgili de en kısa zamanda açıklamalar yapılacaktır. Bununla ilgili işte ne gerekli kanunen ya da şey olaraktan 50 bin nüfusu geçtik. Bir ayrı konu da sarayda ambulans sayısı. Sarayda ambulansımız iki tane var. Yani işte sarayda iki tane ambulans. Örnek veriyorum, bir Kadıköy'de ya da bir Beyazköy'de bir hasta olsa ya da bir Bahçeköy'de bir hasta olsa, bir de Sefa alanında bir hasta çıktı. Ne yapacağız? Oradaki hasta gelmesi için öbür hastanın gitmesini veya vefat etmesini mi bekleyeceğiz? Bunun sıkıntılarını yaşıyoruz. Bununla ilgili ne çalışma var? Ne gibi bir sür gerekli? Bununla ilgili de çalışmalarımız devam etmektedir. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Saraydaki sorunlar arasında garajlar. Garaj yerimiz yok.
Yani sarayın merkezinde var. Garajlarımız maalesef yani görüyorsunuz durumunu. Taşınacak dediler. Bir önceki belediye başkanımız da söyledi bunu. Bundan sonrakileri de büyük ihtimal söyleyecekler de. Yani bunu ne zaman taşımayı düşünüyorlar? Ne gibi çalışmaları düşünüyorlar? Yaya kaldırımları. Sarayda bakıyoruz yaya kaldırımlarına arabalar çekilmiş. Yani esnaf malzemesini koymuş. Kaldırım diye bir şey yok. Hele özellikle hamam sokağında yani sokak hayvanları var, insanlar yolda yürüyor, hayvanlar saldırıyor. Bir tarafta arabalar var. Kaldırımlar yani o yarım metreyi geçmiyor. Bu kaldırımları büyütmüyor ya da orayı trafiğe kapamayı gibi bir düşünceleri var mı? Ayrıca şöyle de bir şey söyleyeyim. Biz Türkiye İşçi Partisi kurulurken halkımıza 7 tane söz verdik açılışta. Şöyle sarayla uzlaşmayacağız. Bir diğeri de solun birlikteliği için yerel seçimlerde adım atacağız. Bir diğeri yurdu dayanışma ağlarıyla kuracağız. Yani dayanışma ağlarıyla birlikte yapacağız. Meclisi halka, halkı meclise taşıyacağız. Bir diğeri yeniliği arayacağız arkadaşlar. Eleştirin bizi. Eksiğimizi, şeyimizi, yanlış gördüğümüzü eleştirin, söyleyin. Çünkü hiç kimse dört dörtlük değil. Ben dört dörtlük diyen insan ya da siyasetçi yalan konuşur. Zaten biz de siyasette yalancıları temizlemek için geldik. TİP hepimize ait olacak arkadaşlar. Ev kadınından tutun, yani işçisinden tutun, herkese ait olacak. Biz bu 7 sözü gerçekleştirmek için buradayız. Ve partimizi tanımak isteyen arkadaşlar için de şöyle Türkiye İşçi Partisi 25 soru diye bir şey çıkardık. Kitapçık çıkardık. Bu kitapçıklardan bizlerden edinebilirsiniz. Bir soru, bir şey de her zaman arayabilirsiniz. Burada şöyle bir şey var. Hepimiz işçiyiz. Saray ilçe örgütü olaraktan. Vardiyalı çalışıyoruz. Ona göre büromuzu açıyoruz. Böyle de bir sıkıntımız var. Yani burada devamlı olamıyoruz. Ya da devamlı burada bir arkadaşımı tutamıyor. Aynı zamanda partimizi tanımak için, tanıtmak için de şöyle Türkiye İşçi Partisi programı var. Bu çalışma arkadaşlar üstte yazılmadı. Tüm üyelerin alttan saraydan da dahil buna katılım olaraktan yapıldı bu Türkiye İşçi Partisi tüzüğü, programı ve tüzüğü. Burada üstten yazıp alttakilere bunu uygulayacaksınız diye bir şey olmadı. Bu saraydan işte ne bileyim Ağrı'dan, Antalya'dan, Samsun'dan, işte Samandağ'dan gelen arkadaşların yazdığı yazılarla oluşturulan bir program tüzük. Yani üstten o yazıldığı aynı şekilde çıkartılmadı. Önümüzde 8 Mart'ı kutladık mesela. Şöyle kadın arkadaşlarımızla ilgili 2020 yılında Türkiye'deki kadın cinayetleri. Şöyle Türkiye bazındaki çalışmaları Viyana'dan Sözleşmesi, İstanbul Sözleşmesi uygulanması için bir şey var ve kesinlikle uygulanmalı. Yani şöyle bir şey var. Biz sarayda olsun, Türkiye genelinde olsun gökkuşağının renklerini oluşturmaya çalışıyoruz. Hepimiz biriz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar gökkuşağından korkuyorlar ama korkmasınlar. Zarar gelmez o arkadaşlardan. Kadın çalışması ile ilgili Mesela şöyle elimde veriler var. Ben burada Türkiye'deki sendikalardan iki tane büyük sendikanın verilerini aldım. Araştırma raporlarını çıkarttım. Burada şöyle söyleyeyim. Mesela 8 Mart'ta bir tane DİSK-AR'ın çıkardığı şey var. Her 4 kadından sadece biri çalışıyor. Geniş tabanlı işsizlik oranı %37.7. Covid etkisiyle iş kaybı tanımlanan %43. Covid döneminde kadınların aylık ortalama iş kaybı 1.484.000. Kadın iş gücü son bir yılda %8.2 azaldı. Ve BİSEM'in hazırladığı bir rapor var. Sağlık durumu ile ilgili. En çok kas hastalıkları ile ilgili tanısı konulmuş arkadaşlar. Yani burada iş şeyinde biraz daha sıkıntımız var. Bir diğer şey de şöyle kadın erkek şey üzerinde erkekler kadınlardan %31.4 daha fazla gelir elde ediyor. Ücret geliri toplum eşitsizliğinin olduğunu, 2006 yılından 2019'da %20'lik bir fark olduğunu, 16'dan %20'ye çıkıyor. Kendi hesabına çalışan erkek gelirinin kadınların da %77.3 fazla olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Ve ayrıca 2021 Premier Cinsiyet Eşitliği Endeksinde Türkiye'den sadece 5 tane şirket yer alıyor. Yani bu mesela kadın liderliği ve yetenek hattı, eşit ücret, cinsiyet eşitliği, kapsayıcılık, cinsiyet taciz politikası, kadın yanlısı marka. Bunlar da aldıklarında 5 tane şirketimiz yer alıyor. Burada neden mesela 10 tane şirketimiz olmasın? 5 tane şirketimiz var. Bir diğer konu şirketlerden istatistiklerini çıkardık. 2017'den 2020'ye kadar kapanan şirket sayılarımız var. Yani şirket bazında 30 bine yakın şirket kapanmış. Yani gerçi tüzelde bu kapanan şirket sayısı 24 bin. Kooperatifte 1000. Yani burada bayağı bir şirketlerimiz kapanıyor. Yani güzel bir durum değil bu Türkiye ekonomisi olaraktan, bizim olaraktan, saray olaraktan da değil. Çünkü bizler fabrikalarda çalışan işçileriz. İstihdam faaliyetleri konusunda Trakya tarımcılıkla uğraşıyor ve her geçen gün tarım istihdam oranları düşüyor. Hizmet kolu yükseliyor, tarım istihdam oranları düşüyor. Bir diğer konu istihdam gücünde işsizlik oranı kadın erkek olaraktan ayrılıyor gibi genel olaraktan şu şekilde değerlendiriyor. Kadınlarda %37.7, genelde 28.8 ve erkeklerde 24 olaraktan bunlar ayrılıyor. Gelelim emeklilerimize. Milyonlarca emekli asgari ücretin altında aylık alıyor. Emekli bayram ikramiyesi 2020 yılında yaklaşık 900 TL eridi. Hazine destekli en düşük emekli seviyesi 1500 TL, ortalama iş geliri 2088. Yani emeklilerin maaşı da düşmeye devam ediyor aylık olaraktan. Ve şöyle asgari ücret brüt 3500, yoksulluk sınırı, vergi dilimi olaraktan ve Şubat ayının enflasyon oranları Şu şekilde bir önceki aya göre 0.91, 2 ay öncesine göre 2.60, 3 ay öncesine göre değişim 3.98, yani 12 aylık ortalama da 12.81 oranında değişiyor. Açlık ve yoksulluk sınırı, bu da aynen bir diğer sendikamızın, büyük sendikalarımızdan bir tanesinin. Mutfak enflasyonu aylık 2.53, 12 ayda 20.44 oranında. Bu oran Ocak ayında 2.39 iken 2.53'e çıkıyor. 12 aylık birimde 19.48 iken 20.44'e çıkıyor. 4 kişilik aylık şey 90 TL. Günlük harcaması 90 TL. 4 kişilik aylık açlık sınırı 2719 TL. Ve aynı 4 kişilik aylık Ocak ayında 2652'ymiş. Ocak ayında yoksulluk sınırı 8638 iken Şubat ayında 8856 olmuş. Bekar çalışan aylık maliyeti Ocak ayında 3222 iken Şubat ayında 3297 olmuş. Yani burada verilerimizle birlikte Saray olarak değerlendirmiyoruz. Türkiye genel olaraktan değerlendiriyoruz bunu. Covid-19'da sosyoekonomik mücadele kaynaklarını çıkardık. Covid-19 harcamaları zenginlik ve yoksulluk arasındaki devasa eşitsizlik. Yani yoksul ülkelerde 1.6 olurken yardım Türkiye'de 1.1 oranında. Bir diğer konu burada biraz ya içler acısı durumumuzu arıyoruz. Yani biz mücadele, sağlık dahil nakit harcamalar gelir desteğini şöyle göstereyim. En sondayız. Meksika ile birlikteyiz. 0.7 Meksika, 1.1 biziz. Şöyle baktığım zaman örnek vereyim buradan. Güney Afrika 5.5, biz 1.1'iz. Bir diğer konu Covid-19 mücadeleye en az nakit destek ayıran ülkeler. Meksika ve Türkiye ve Nepal var. Yani Meksika, Nepal, Türkiye. Burada grafiklerde de vardır. Burada şöyle bir şey vereyim. Yani ilk Yeni Zelanda var. Oradan şöyle düşündüğüm zaman Bulgaristan, Rusya, Endonezya bizim önümüzde. Bir diğer konu da Covid-19'de harcamalarda Türkiye toplam endeksi en sonuncuyuz. Nepal, Arnavutluk, Endonezya bizden önce. Biz neden yani Avusturya'da gibi kendimize destek ayıramıyoruz? Bunu da sorgulamamız gerekiyor. Bir diğer konumuz da Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na ait 2020 yılı 9 ihlal ve idari yaptırım kararı almış arkadaşlar. Biz bunları sarayda duyurmaya devam edeceğiz. Her ay belirli şekilde duyuracağız. Şeyler yani kadınlarımıza yönelik şeylerden dolayı, yaptırımlardan dolayı olan belediye sözleşme personelinden, diğer muhalif olaylardan, onlardan dolayı cezai işleme uygulamıştır. En önemli konumuz da Türkiye'deki sendikalaşma. Türkiye'de sendikalaşma oranı en zayıf ülkelerden birisiyiz. Son verilerden bu çıkarttığımızda şöyle bir şey çıkıyor elimize. Türkiye'deki sendikalı işçi sayısı. Türk İş 131.749, Hak İş 711.295, DİSK 193.862, 66 ve diğer sendikalar var. Arkadaşlar 2 milyon sendikalı var. 2 milyon 69.476 sendikalı var. Burada yani işçi arkadaşlarımızın sendikalı yerlerde çalışmasını daha çok tavsiye ederim. Özellikle bununla ilgili mesela yerel marketlerde olsun, bu marketler zincirinde çalışan arkadaşlar, bununla ilgili belediyelerimizin ya da bunlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Sendikalı çalışma kuralları koymaları gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü sendikalı olmak çok farklı bir şey. Ben de sendikalıyım. İmkanlarımız daha fazla. 12 saat, 16 saat çalıştırma gibi bir imkanları yok işverenin. Sosyal haklarından yardım alabiliyorsun, yardım ediyorlar. Sen bugün geleceksin ya da şöyle geleceksin diyemiyorlar. Sendikamız bize soruyor, gelmek istiyor musun, gelmek istemiyor musun? Yani ona göre, yani kendi isteklerine göre yapmıyorlar hiçbir şey, yapamıyorlar işverenler. Ya da kendi isteklerine göre sen burada çalışıyorsun öyle yapacaksın diye bir şey kuralları yok değerli arkadaşlar. En önemlisi de burada iş cinayetleri. Ne yazık ki iş cinayetlerinde bununla ilgili de verileri İşçi Meclisi ve İş Sağlığı Meclisi'nden değerli arkadaşlarımızdan alıyoruz. Sağ olsunlar verileri gönderiyorlar. Şimdi gerekli verileri de gönderecekler bizlere. Gerek bildiri gerek şey olaraktan tüm şeylerden. 2020 yılında 2427 işçi arkadaşımız ölmüş. Ne yaptık? Yani bu soruyu sorabiliriz. Ne yaptık? Yani bunlardan İstanbul, İzmir, Kocaeli, Ankara, Bursa, Antalya en önde gidiyor. Yani bununla ilgili nasıl bir çalışma yaptık? Bu sorulması gerekiyor. Ocak ayında 199 işçi ölmüş. Bunların 8 tanesi Tekirdağ'da. Bir tanesi de değerli bir arkadaşımız burada kaybettik. Tekirdağ'da. Şubat ayında 138 tane arkadaşımız iş kazalarından hayatını kaybetti. Yani şöyle baktığımız zaman isimler çok kolay gelebilir arkadaşlar. Yani böyle kağıtlara sığıyor ama bıraktıkları çocuklara ya da aileleri düşündüğümüz zaman biraz elinizi vicdanınıza koymayı, birilerinin elini vicdana koymayısını temenni ediyoruz. Bunu da etmek zorundayız. Ya da bunun için biraz daha güçlenelim. Bununla ilgili gerekli yasaları çıkartalım. Herkes sorumluluğunu bilsin. Yani o orada bu burada olmasın. Şöyle bir veri var elimde. 2020 yılında Ocak ayında şöyle şey yapayım. 114 işçi ölmüş. Fakat 2021 yılında 199 işçi ölmüş. Şubat ayında 138 işçi 2021'de, 132 işçi 2000 yılında vefat etmiş. İş kollarına göre dağılımı. Şöyle göre dağılımı var arkadaşlar.
Yani sağlık çalışanları %17, ticari büro %13, inşaat ve yol %17. Bir diğer verimiz de iş sebebi nedeniyle görev dağılımı olanlar şu şekilde. Covid-19 nedeniyle %25, ezilme göçük %16, trafik servis kazası %16, yüksekten düşme %11, intihar ve diğer olanaklar da ayrı ayrı burada Şubat ayı içerisindeki verilerimiz. Bir diğer verimiz de Şubat ayı içerisinde Covid-19 nedeniyle ölenlerin iş kollarına göre dağılımı. Sağlık çalışanlarımızın hiçbir zaman emeğini hiç kimse ödeyemez. Herkesin bilmesi gerekiyor. Fakat bunu ne gariptir ki çok basite indirgemeye çalışıyorlar. İndirgemeyeceklerden. Sağlık çalışanlarımızın %60 büyük bir uçurum arkadaşlar. Covid-19 nedeniyle iş kollarına göre dağılımı. Ticari büroda %26, güvenlik %11, taşımacılıkta %3. Değerli arkadaşlar, şimdi bir diğer şey de yıllara göre şöyle iş cinayetleri ile ilgili verileri topladık. Bunu 3 Mart'ta yayınlandı. 2019'da 1736 işçi yaşamını yitirmiş. 2020 yılında bu oran 2437'ye çıkmış. Yani oranlar her geçen gün yükseliyor. Bununla ilgili bir önlem, çalışma alınması gerekiyor. Bir diğeri de iş cinayetleri son 5 yılda 6980 işçi ölmüş. Yani biz bir siyasi parti olaraktan değil, biz işçilerin sesini duyurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani bir siyasi partilerin en büyük sorumluluğu da oy aldığı ya da çalışmaya çalıştığı insanların ya da dostlarının, yoldaşlarının farklı bir partide dahil olsa o insanların hayatını korumak. Bir diğer verimiz de yani işçilerin grevleri 2003-2020 yılında 194 bin işçinin grev hakkı yasaklanmış. Yani bir işçinin grev hakkını neden yasaklarsın? Bu da soru işareti. Çünkü işçi hakkını alamıyorsa, işçi eziliyorsa bununla ilgili de bir tane örnek karar var. Finans ve istem bozuculuğu <laughs> örnek göstererekten iptal etmişler. Diğer en önemli konularımızdan bir tanesi de Çorlu tren katliamı. 8 Temmuz 2018'de gerçekleşen bir Çorlu tren katliamı var. Ve 25 tane canımız gitti. Yani bu bizim evladımız da olabilir, sizin anneniz babanız da olabilir, çocuğunuz da olabilir. Bununla ilgili 2018'den 2021'e kaç yıl geçti? Bununla ilgili bir üretim ya da bir sonuç gitmedi. Bu 7. duruşması 16 Mart Pazartesi günü saat 9.30'da Çorlu Halk Eğitim Merkezi'nde yapılacak. Toplantı saat 9'da Çorlu Santral'de toplanacak tüm Emekten, işten, insanlıktan yana olan tüm dostlarımızı orada olmaya davet ediyoruz. Biz Saray Türkiye İşçi Partisi olaraktan orada olacağız. Bununla ilgili de Çorlu Trafo şöyle bir rapor var arkadaşlar. Toplumcu Mimarlar Mühendisler Çorlu Meclisi düzenledi. İsteyen arkadaşlar bizden temin edebilirler bunları. Değerli dostlar, mesela biz bir yazı verdik, basın açıklaması yaptık. Samimi olun ve sorumlu kalın diye. Bununla ilgili de Akçakoca ve Sapanca belediyelerinin aldığı kararları gösterdik. Burada 20'ye yakın market zincirleri var. Ve her sokak başına, her yere, burada Güngörmez Mahallesi'nde de açılmış bir tane var. Burada yerel esnafımız ne yapacak? Şimdi yerel esnafımızı koruyalım diyoruz. Fakat büyük zincirlere izin veriyoruz. Saraydaki ekonominin toplanması için yerel esnafımızdan alışveriş yapmamız gerekir ki saraydaki çalışan arkadaşlarımız ya da işçi arkadaşlarımız para kazanabilsin, sarayda paramız dönebilsin. Bununla ilgili de gerekli Sapanca ve Akçakoca ile ilgili yazıyı da bizden temin edebilir isteyen arkadaşlar ulaşabilir. Değerli dostlar, sarayımız küçük bir yer. Hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Farklı siyasi partilerden olabiliriz. Farklı görüşlerden olabiliriz. İşçinin hakkını ve saray halkının haklarını korumak için mücadele edeceğiz. Hangi koşulda olursa olsun bir şeyde biz her zaman işçilerimizin, insanlarımızın yanında olmaya çalışacağız. Gündeme getirmeye devam edeceğiz. Saraydaki işçi sorunlarından tutun hepsini dair çalışmalarımız devam edecek. Biz sadece burada durmayacağız. Tüm arkadaşlarımızı buyurun gelin çayımızı için. Hangi siyasi görüşten olursanız olun bizim kapımız herkese açık. Biz de kendimizi tanıtmak istiyoruz. Bu konuda da her zaman görüşlerinizi açığız. Biz her zaman alın teri ve ekmeğini, eşitliği, insanı insanca görenlerin her zaman yanındayız. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.